Herkese selam, ben Sude, kanalıma hoş geldiniz. Az önce ışık açmıştım ama ışığımın şarjı bitti. O yüzden bu ışıkla çekmeye devam edeceğim. Biraz az. Ve şu an bütün makyajım artık aktı. Saçlarım Dyson'la yapmıştım bugün ofiste. Bu halde. Günün sonundan bildiriyorum. Ofiste bugün çok yoğun çalışmadım. Ama ofisten çıkarken lazer randevum vardı ve 5 aydır lazere gitmiyorum. Bunun sebeplerinden biri ben iğneli lazer görüyorum. Ayrıca normal buz lazer görüyorum. Ve senelerdir görüyorum. Mesela bu şu an işte lazer tedavisi gördüğüm yerdeki ikinci senem. İkinci paketim daha doğrusu, öyle söylesem daha iyi olur. Ve çok iyi sonuç alabiliyor muyum? Hayır. Ve bütün kız kardeşlerimle aynı düşünüyorumdur. Hiçbirimiz bence sonuç alamıyoruz. Denemediğim şey kalmadı ve buna maalesef ergenken kafaya çok takarak başlamıştım. Yani lise zamanımda, lise sonunda falan lazer denemeleri başladı bende. Alexander denettirmiştim. Neyse bugün işte 5 ay üzerine gittim. Bu <laughs> temel sebeplerden biri de iğneli lazer gördüğüm için bunu yazın yaptırmak istemedim. Kışın başlamıştım. Yazın bunu ara vereyim dedim. Neden? Çünkü ben beyaz tenliyim ve leke kalabiliyor. Ben de bu lekeyi engellemek adına bunu birazcık rafa kaldırmıştım. Neyse ben tekrar karar verdim. Dedim ki ben lazere devam edeyim. Kış geldi artık. Güneş de görmeyiz. <laughs> Ne kadar olumlu konuşuyorum. Dedim ki ben bunu devam edeyim. Ve bugün gittim. Şimdi buralarımda birkaç işlem yapıldı ve buralara Madekasol süreceğim. Eczaneden aldığım bir krem. Onun haricinde ben bir ürün aldım. Bence bu ürünü siz de sosyal medyada çok sık görmüşsünüzdür. Ben TikTok'a giriyorum, görüyorum. Twitter'da görüyorum bu kremi. Ondan sonra Instagram'da falan görüyorum. Hiç de çevremde kullanan yok kremi yani. Olsa biri diyeceğim ki nasıl ve ben de kullanayım, hani yorumun ne? Öyle de bir şey olmayınca dedim ki kendim risk alayım. Trendyol yorumlarını okudum. Hepsi burada yorumlarını okudum. Ve inanılmaz derecede memnun olan insan vardı. Ben dedim ki buna bir şans verelim. En kötü ihtimal kötü çıkar. Bu arada bu markanın, hemen göstereyim. Bu arada kargo geldi. Ben merakımdan kargoyu açtım. Ama şimdi sizle beraber yeniden açacağım çünkü direkt içine koydum. Evet, gördüğünüz gibi kutusu bu. Marka Ceel ve bence gerçekten bunu gördünüz. Kutusu böyle küçük. Zaten aldığım ürün de küçük. Bu arada bu markanın bir sürü ürünleri vardı. İşte beyazlaştırıcı krem. Mesela bu kremi millet kullanıyor. Aydınlatıcı etkisi varmış ve yorumlarda diyorlar ki koltuk altı karartması önlüyor, hatta geçiriyor. Yüzünüzde leke varsa işte bu kremi kullanırsanız ilerleyen süreçte cildinizdeki lekeleri de engelliyor gibi yorumlar okudum. Hatta ofiste arkadaşıma dedim ki ya ben bunu alsam mı? Ben böyle yüzüm parıl parıl parlasın istiyorum ve istiyorum ki arkadaşlar beni görünce yüzün ne kadar parlak, ne kadar güzel, ne kullanıyorsun diye sorulsun istiyorum. Bu bir istek. Bu yüzden de böyle bu kremi görünce bunu mu alsam dedim. Arkadaşım dedi ki senin cildinde hiç leke falan yok. Şöyle birazcık göstereyim. Cildinde leke olmadığı için bunu alman çok belki doğru olmayabilir dedi. Bilmiyorum, araştırma aşamasındayım. Kutunun içinden gördüğünüz gibi bu çıktı. Üstünde hyaluronik asit olduğu yazıyor. Belli yağlar olduğu söylüyor. Yağlar olduğundan bahsediyor. Okuyalım. Arkasında ne yazıyor okuyalım. Tüy inceltici sütmüş adı. İstenmeyen tüyleri cilde zarar vermeden inceltir ve zayıflamasına yardımcı olur. Ağda ve epilasyon sonrası ciltte oluşan tahriş ve kızarıklıklara karşı cildi nemlendirir diyor. Kullanım şeklinde de epilasyon ve ağda işleminden sonra istenilen bölgeye masaj yaparak bir miktar süt uygulayın ve cilt tarafından emilmesini bekleyin, durulama gerekmez. Şimdi aramızda kalsın. Ben bugün bunu aldığımı belli etmeden lazercime dedim ki böyle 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 kremler var. Ne düşünüyorsunuz? O da bana dedi ki ben kendi kullandığımız markalar dışında bir şey öneremem ve bilmiyorum dedi. O yüzden gerçekten deneyip göreceğiz. Kutusunu açtığımda böyle bir kabı var. Şöyle bir sıkma aparatı. Deneyelim istiyorum. Yapısını deneyelim ve ben bunu vücuduma süreyim. Bitki kokuyor. Böyle salatalık gibi kokuyor. Salata kokuyor böyle sanki bir salata. Deneyelim şimdi. Önce bir burama süreceğim. Neden? Çünkü vücudum buna reaksiyon verecek mi vermeyecek mi bunu anlamamız gerekiyor. Bu arada bunu şimdi çözemeyeceğiz. Yani bu sonuç veriyor mu vermiyor mu çözemeyeceğiz. Ama benim buradaki amacım, ben bunu aldım arkadaşlar. Bunu aldım ve bunu deneyeceğiz. Ve ben bir hafta sonra bence bunu çekerim. Bir hafta sonra bu etki etti mi etmedi mi yorumlarımı size anlatırım. Çünkü kendi vücudumu çok iyi tanıyorum. Çok çok iyi tanıyorum. Minicik bir aksama bile olsa herhangi bir tüy, herhangi bir kılın çıkmasında bunu çok net anlarım. Bence hepiniz anlarsınız. O yüzden tekrar bunun bir videosu gelecek. Sadece bilmediğim bir şey var. Az sonra ona bakacağım. Bunu şimdi bir kere mi sürmeliyim? Yoksa ben bunu sık sık mı sürmeliyim? Yoksa sadece lazerden sonra mı sürmeliyim?
Cildimde herhangi bir kabarma bir şey olmadı. Ben bunu uyguluyorum şimdi. Kremi tüm bacağıma uyguladım. Sonuçlarını merak ediyorum. Yani her şeyi denediğim için bugüne kadar bunu da denemek istedim. Ne kaybedebilirim ki? Bu kadar çok insan kullanmış, bu kadar çok yorum almış ve güzel yorum almış, başarılı yorum almış. Deneyelim. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bu paket var ya, bakın. Şöyle bir detay var. Çok tatlı bir detay. Burada yazıyor ki bu üründe sokak hayvanlarına ve kız çocuklarının okumasına destek oldunuz. Kucak dolusu sevgiler. Böyle bir de tatlı bir notu olduğu için ve bunu da size atlamak istemedim. Çünkü tam böyle bir kapağında bu not. Güzel. Bakalım. Böyle şu an vücuduma sadece böyle yumuşatma verdi. Yani sadece bir yumuşaklık hissediyorum sürdüğüm yerlerde. Sonuçlarını da bir bu ürünün sonuçları videosu başlığı altında anlatırım. Hem belki artık ışığımın güzel olduğu bir video çekimi yapmış olurum diye düşünüyorum. Aksiliklerin beni bulmadı. Bu kanala attığım ilk videoda çekeceğim ilk anda mikrofonumun şarjı bitmişti ve ben yine de çekmiştim. Çünkü o iradeyi sağlamam gerekiyordu. Gaz almıştım, motive olmuştum ve çekmem gerekiyordu. Bugün de bu videoyu çekmem gerekiyordu aynı şekilde. Umarım siz keyif almışsınızdır. Bu markanın ürünlerini denediniz mi? The Ceel'in bu tüy azaltıcı sütünü kullandınız mı? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi ben de bunun böyle hani bir hafta bir geçsin. Bir hafta geçsin de bir görelim ne oluyor. Dediğim gibi cildinizin belli bir yerinde uygulayıp alerjik reaksiyon gösteriyor ama buna da bakıp öyle deneyin. Ben de ilk defa denedim. Karşınızda az önce sürdüm. Yorumlarımı da ilerleyen videolarda sizlerle paylaşacağım efendim. Bu ve bunun benzerinde videolar gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.